Kendine geliyor. Esma.
Neredeyim ben?
Hastanedesin sultanım.
Ne oldu bana?
Ya düğün salonunda bayıldın. Ben de aldım buraya getirdim seni.
Size mi bayıldım? Ben size bayılıyorum zaten ki.
Yavaş gel kız. Hastasın.
Nasıl yani? Size hastayım diye mi yatırdılar beni hastaneye?
Ya ne alakası var deli kız. Düğün salonunda bayıldın, öyle apar topar aldık, getirdik seni buraya. Şimdi fazla zorlama kendini. Fazla konuşma, tamam mı? Gücünü harcama.
Peki bey.
Heh, doktor bey de geldi. Ee, nesi varmış hastamızın doktor bey?
Bütün tetkikleri yaptık. Görünüşte bir şey gözükmüyor. Bu bayılma muhtemelen strese bağlı bir bayılma.
Ben bayılmaya bayılmıyorum efendim. Doktor House triplerine girmeyin hemen. Siz şimdi hasta dosyalarını da karıştırırsınız.
Daha neler Esma Hanım?
Ya doktor bey siz bakmayın ona. Yorgun biraz. Ne dediğini bilmiyor.
Neyse ben devam edeyim. Esma Hanım'ın öyle önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum. Biraz üşütmüş zannedersem. Ya da yakın zamanda bir şok geçirmiş.
Şok şok şok. O nasıl düğün sarayıydı öyle? Öv, öv.
Ya kızım, ya biz de bayılmadık o düğün salonuna. Ama ne yapalım, paramız ancak ona yetiyor.
Ama ben görür görmez şak diye bayıldım o salona.
O kadar mutsuz olduysan başka alternatiflere bakarız sultanım. Bak doktor bey haklı. O salonu görünce şok geçirmişsin.
Ne yani doktor bey haklı da ben o varoş düğün salonunu görür görmez şakadanak bayıldım diye haksız mıyım?
Ya kızım ne diyorsun ya? Tamam bir şey demedik. Bu kadar alıngan olma.
Benimkisi soğuk alınganlığı efendim. Siz bakmayın bana.
İyi. O zaman bir şey yokmuş. Yani biz gidebilir miyiz doktor bey?
Ben bir iki gün daha kalmanızı tavsiye ediyorum. Hala yapmak istediğim bir iki test daha var.
Ama benim okula gitmem lazım. Seçkin aile çocuklarım var. Tatlıcıklarım beni bekler.
Mümkün değil. Size serum bağladık. Yorgunluğunuzu alır ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. Evet, geçmiş olsun tekrar.
Eyvallah.
Bana ne? Bana ne? Ben gideceğim işte okula. Eğitim şart.
Eğitim şart tabii. Özellikle sana. Doktor kızım bu. Dinleyeceksin. O hastanede kalınacak dedi mi kalınacak.
Güzel olduğunuz kadar küstahsınız da. Ama bayılıyorum ben sizin bu hallerinize.
Bugünlük bu kadar bayılma yeter.